Arkadaşlar, 4 aylık Anadolu çoban köpeği de nelere dikkat etmeliyiz? Madde madde. 1. Mama işi gevşek tutulmaz. Ucuz mama yok. Ani mama değişikliği yok. Günde 2 öğün, 15 dakikada bitirmezse kaldır. Dikkat etmezsen, ishal, tüy dökme, eklem bozukluğu ve güçsüz bir yavru olur. 2. Parazit aksarsa geçmiş olsun. Ayda bir iç parazit, 2 ila 3 ayda bir dış parazit. Pire, kene işi şaka değil. Dikkat etmezsen, kan zehirlenmesi, zayıflama, sürekli kaşıntı. 3. Aşı takvimi tam olmadan dışarı salma. Dikkat etmezsen, virüs kapar, tedavi masrafı uçuk, riski yüksek. 4. Fazla koşturmak en büyük sakatlama sebebi. Uzun koşu, zıplama yok. Merdiven çok yok. Oyun olacak ama kontrollü. Dikkat etmezsen, dirsek kalça eklemi bozulur, ömür boyu sıkıntı. 5. Sosyalleşme dengeli olacak. Her şeyden korkmasın ama her gelene koruyucu modda da büyümesin. İnsan, ses, araba, yavaş yavaş alışacak. Dikkat etmezsen, ya korkak olur ya saldırgan. 6. Kulak, göz, tüy kontrolü haftalık. Kulakta koku veya akıntı var ise mantar olabilir, dikkat et. Gözde yaşarma veya çapaklama enfeksiyon var mı kontrol et. Dikkat etmezsen, basit bir sorun büyür, masraf çıkar. 7. Kilosunu kontrol et. Ne cılız ne tombik. Kaburgayı hissedeceksin ama görmeyeceksin. Dikkat etmezsen, yavru zayıf olur, bağışıklık düşer. Kilolu yavru da ise yani şişmanlık durumunda eklemleri bozulabilir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.